Abi bir kere sen tesislerdeydin. Bir şeyler biliyorsun. Bize anlat.
Yok, bu hafta gitmedim ya. Ya tesislere gidiyorum derken ben
Abi ama anlat. Bize bir şeyler anlat abi. Bu hafta Galatasaray'ı neler bekliyor? Nasıl bir oyun bekliyor bizleri? Galatasaray ne yapabilir?
abi şu bu Şampiyonlar Ligi yani tabii ki kolay değil.
Evet.
Manchester United'la oynuyoruz. Tabii ki umudumuz, hislerimiz Galatasaray oradan puan alacak veya galip gelecek, puanlar alacak. O isteklerimiz o. Ama bir de karşıda ciddi bir rakip var. Evet, ligdeki durumu iyi değil. Bayern Münih'ten de dört gol yedi ama üç tane de attı. Yani Manchester United'da çok iyi oyuncular var. Ama bu sene kötü oynuyorlar. Kötü başladılar. Mental olarak düşükler ama bütün hedefleri de şu an ben sana söyleyeyim iki gündür e, benim oğlan da İngilizcesi var ya, araştırdım gazeteciler falan. Bu maçı herifler ne yapıp yapıp bu maçı almaları yani. Hocanın da evet.
İlerleyen saatlerde Oğulcan Turan, Evren abinin oğlu analiz, analizci, gerçek hani futbolcu analisti.
Yani o daha iyi biliyor tabii. <laughs> Ha.
Ama bağlanacak. Yani onu da söyleyelim.
Teşekkür.
Ondan da futbolun yine
Hayır, şöyle bir detay verdi mesela, bak oradaki gündemi takip etmiş.
Evet.
Önemli olan o yani, onlarla ilgili bilgi verecek ya.
Ya burada oynayacağı oyuncular daha önemli bence.
Merak eden arkadaş, işte merak ed merak eden arkadaşlar şimdi beklesin.
Çünkü o kadro nasıl bir kadro çıkacağını bilmesek de bütün şeyleri bu maçı kazanma üzerine. Teknik adamın da strateji, çünkü başka şeyi yok.
stratejileri.
Yani bir yerden bir morallenmeleri lazım. Ligde gidişat kötü. sekiz dokuz puan olmuş. Premier Lig'de bir de yakalayamazsın. üç dört tane takım var. E, Şampiyonlar Ligi ilk maçını kaybetmişsin.
Mümkün değil abi.
Buradan Galatasaray'a berabere kalsan, yenilsen geçmiş olsun. Hoca da gider zaten. E, oyuncu kadrosuna bakıyorsun. Formsuz oyuncular var. Mesela Rashford'la ilgili çıkan haberlerde e, moralsiz olduğu ve oynamak istemediği durumunda var. Çünkü maçta sana dedim ya dün çıktı.
Evet abi.
Biraz bir problem var. Kesin hocanın bir problemi var. Ha oynar oynamaz. Ama gerçek performansını sergileyemiyor. Ama mental anlamda ama fizik olarak bir sıkıntısı var. Bu Galatasaray için avantaj mı? yüzde yüz avantaj. Oynamaması büyük bir avantaj.
Eğer oynamazsa Rashford.
Oynamazsa. Evet, ne olursa olsun orada yakaladığı zaman birebir de etkili adam, girip içeri vurabilen bir adam, inanılmaz bir oyuncu.
Yunus Emre Alp demiş ki Galatasaray Manchester United'ı yenerse havaya girer mi?
Zaten havasına girmiş durumda. Ne bir şey yok ki. Ha, oyun anlamında zaten e, yavaş yavaş toparlama yönünde gidiyor.
Yenilirse havası kaçar mı?
Ama zaten yenilmemiş, hiçbir maçı kaybetmemiş. E, yenilirse de havası kaçmaz. Sonuçta Manchester United'da oynuyorsun. Ama oradaki hedefler değişir. Yani Kopenhag'a hedeflenirsin. İşte üçüncülük nasıl olur? Onlara bakarsın. Ama bir beraberlik de umudunu taşırsın. Sonuçta son maça kadar oynayacak.
Kesinlikle.
E, Fernandes o takımın her şeyi Manchester United'da.
Bruno Fernandes.
Kaptan. Evet, yani onu herkes biliyordur zaten. Ama oyun içerisinde işte araya bırakabilecek, duran topları çok iyi kullanıyor. Her an oyun içerisinde savunma arkasına çok sarkıyor. Tek vuruşları çok iyi. Yani çok klas bir oyuncu. Ee, Antony antrenmana almışlar, yok.
Yok.
Yarın kadroda olabilirmiş, oynayabilirmiş. Evet, bu yani ekstra bir gelen haber.
Aa, enteresan.
Tuhaf, affetmişler.
Enteresan. Bunu tweet atalım.
Ee,
Antony yarın Sahada olabilir.
Evet, zaten hocası da açıkladı.
Ama hazır değil.
Bugün. Ben de ona belki bireysel çalışmıştır. Altyapı çalışmış.
İkinci yarı belki kullanır.
Belki ikinci yarı sokar ama Antony var kadroda. Şimdi orta sahada sıkıntı var. Yani burada e, Amrabat mesela solda Shaw sakat.
Evet.
O yok. Amrabat'ı sol bek oynattı. Sol.
Sol bek oynatıyor mecburen.
Şimdi normalde orta saha oyuncusu. Yine bu maçta da bu sol bek oynayacak büyük bir ihtimalle. Orta sahada işte Casemiro, McTominay var, İskoçlu biliyorsun.
Evet.
İnşallah onu oynatır. Gerçi çok koşuyor ama Eriksen var. Tecrübeli. Bir de Fernandes. Yani bu dörtlüden üçü oynayacak. Veya Pellistri diye bir Uruguaylı oyuncu var. Gerçi savunmada da oynuyor. Yani orada e, o da oynayabilir. E bakıyorsun işte ben yazdığım kadroda Antony'yi koydum. Yine Rashford'u koydum. Højlund da zaten o genç oyuncu. Yani kenar oyuncuları da takımda bayağı eksik. Bak Martinez yok stoperleri.
Bekleyelim. Bekleyelim.
Arjantin'de sakatlandı. Reguilon'un durumu belli değil. O normalde sol bek o oynayacak.
Evet.
O bugün işte antrenmanda çıkmış ama sakatlıktan yeni çıktı. O belki oynayıp oynamayacağı belli değil. O oynarsa o zaman iyi olmaz. Amrabat orta sahaya geçerse orayı bir Casemiro ile beraber iyi bir kapatırlar. E Sancho zaten kadro dışı. Bir de Wan-Bissaka zaten sakat.
O da sakat.
Yani burada Galatasaray aslında işte Onana iki hoca Altan Bayındır'a da çok güveniyorum dedi.
Çok ciddi eksikleri var abi.
Kim oynatacağımı açıklamadı adam yani.
Birazdan açıklamalarını da alacağız hepsini.
Ama büyük ihtimalle Onana ile başlar. Yani baktığında tabii ki kadroları çok iyi. Burada önemli olan tabii ki Manchester'ın oyunu önemli ama Galatasaray neler yapacak? Nasıl bir tepki verecek? Çünkü herifler orada sonuçta bir baskıyla başlayacaklar. E, seyirci atmosfer inanılmaz. Ya bu o, ilk baştaki baskıyı kırmak lazım. Onu nasıl kırarsın? Fazla pozisyon vermeyeceksin. Biraz daha kontrollü oynayacaksın. Ha şunu diyenler de var. Bugün yorumlarda baktım. Yani daha bir korakor baskılı başlayalım. Hani başlaması lazım Galatasaray falan. Ben ona katılmıyorum. Bence bir kontrollü başlamak lazım. Yani orada ne olursa olsun e, dikkat etmek lazım. Çünkü geniş alan buldu mu etkili oyuncuları var.
Geçmiş olsun.
Yani erken bir gol yersen de dağılman çok müsait olabilir.
Önde basalım diyenler mi var?
Yani öyle yani önde basabilir, korakor oynaması lazım falan diyenler var. O başlangıçta bence yanlış. Öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. E tabii ki yani girecek de altı pasın altında bekleyecek hali yok. En azından ikinci bölgede bekleyecek yani. Burada kaptığın toplar çok önemli. Mesela geçen sene Fenerbahçe maçında bunu yaptı Galatasaray. Şimdi savunma yapma hep hücumu düşünüyor diyoruz ama bir defa gördüm orada iyi savunma yaptığını. Fenerbahçe maçında da Kadıköy'de Galatasaray bekledi. Hat- hatırlayın yani.
Bekledi. Topu verdi.
Kaptığı toplarla da hızlı hücumda çıktı.
Oliveira'nın ilk yarıdaki golü.
Ha.
Ardından iki tane yerleştirme.
Kaptığın toplarla gittin kontrada attın.
Evet.
İşte bu. Galatasaray oynayabileceği oyun bu. Bunu becerirse buradaki oyuncular kim olacak? O çok önemli. Yani Zaha'yla mı başlayacak, Kerem'le mi başlayacak? Yoksa yine Kerem'i on numaradan başlayacak? Şimdi çoğu kimse Mertens diyor.
Evet.
Ben kadroyla ilgili çok şey alamadım. Yani orada alamadım.
Tüyo alamadım.
Yani Mertens mi oynayacak, Kerem mi oynayacak? O önemli. Zaha ile başlarsa Mer- Kerem'i kesin oynatır hoca. Ben öyle düşünüyorum. Yani on birde kesin oynatacağını düşünüyorum. Ama Zaha başlarsa Mertens'in yerinde mi başlar? Büyük ihtimalle orada başlar. Sağda da ya Tete Ya da Barış. Artık orada tercih hoca yapacak. Burada en önemli şey orta saha. Orta sahada işte Kerem'le başladı biliyorsun.
Bülent Çankırı hoş geldin programına.
Torreira, Torreira, Kerem.
Evet abi.
Normalde ikili. Torreira, Oliveira olur mu? Orada Oliveira hafif mi kalır? Yoksa Kerem'le yine mi başlar? Çok bozacağını düşünmüyorum. Önde de Icardi. Zaten savunma Boye, Sanchez, Abdülkerim, Angelino. Kalede Muslera. Yani Galatasaray aslında ideal kadrosuyla çıkacak. Buradaki tepki çok önemli. Tempo çok önemli. Ee, ben Galatasaray'ın oyun anlamında ilk yarı gol yemediği takdirde kesin bu maçta gol bulacağını düşünüyorum. Gol yer yemez.
Çok önemli bir şey söyledin. Evren abinin bu dediğini tweet atalım.
Yani gollü bir maç
Galatasaray Samet hatta alt yazı yazalım. Evren Turhan iki nokta üst üste. Galatasaray ilk yarı gol yemezse kesinlikle gol atar.
atar. Yani çünkü o pozisyonları bulacak. Manchester United eski Manchester United değil, pozisyon veriyor. Ama tabii ki bu maçta onlar da inanılmaz konsantre olacaklar. Savunmada işte Lindelof'la Varane büyük ihtimalle oynayacak. İkisi de uzun oyuncu, tecrübeli ama araya atılan toplarda işte orada Kerem girecek. Zaha'nın oradaki işte birebirleri çok önemli oynarsa. E, Tete, e, Barış mı işte o tercihler çok önemli. O kadro e, kadro tam net tam bilsek on biri daha net konuşuruz oyuncular hakkında. Burada Galatasaray pozisyon buluyor zaten. Kopenhag maçı da buldu. Tabii ki Kopenhag maçı ayrı bir maç. Burada çok pozisyon bulamayacaksın. Burada işte Galatasaray'ın en büyük sıkıntısı ne? Ligde de Kopenhag maçında bunu gördük. Girdiğinde açacaksın.
Kesinlikle öyle abi.
Yani burada sekiz tane Ankaragücü maçı gibi, Kopenhag maçı gibi yedi sekiz tane yüzde yüz veya beş altı bulamazsın.
Yakaladın mı yapıştıracaksın.
üç tane bulacaksın, bir tanesini açacaksın.
Mümkün değil.
dört tane bulacaksın, iki tanesini. Veya en kötü bir tane açacaksın. Yersen bile en kötü berabere kalırsın. Yani bunlar önemli şeyler.
Evet.
Son vuruşlar çok önemli. Konsantrasyon çok önemli. Ve bu da üst düzeyde olacak. Çünkü Galatasaray'ın da oyuncuların da bu vitrin maçı da bunu, bunu bekliyorlar. Yani bazı oyuncular da kendini ispat maçı bu. Piyasa abi İngiltere'de. Şimdi Zaha'nın oynadığını düşün. Tekrar ben işte iyi durumdayım, iyi duruma geliyorum İmajını verecek. Her oyuncu bireysel olarak kendini burada en iyi şekilde sergileyecek.
Sergileyecek kesinlikle öyle.
Ben Galatasaray'dan umutluyum. Ve ben Galatasaray'ın yarın oradan puan alacağını düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Ama olur olmaz. Kaybederse çok şey mi kaybeder? Çok şey kaybetmez. Ama tabii ki lige Galatasaray'ın çünkü Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı için daha yıpranarak gelecek. Şimdi Beşiktaş'ta Fenerbahçe'nin grubundaki takımlar çok ekstra takımlar değil. Yani oradaki yıpranması çok fazla olmuyor.
Değiller.
Yani orada rotasyon da yapsan çok etkilemiyor. Yeniyorsun bir şekilde. Yenersin yani. Galatasaray'ın o lüksü yok. Onun için burada alacağın bir beraberlik, bir galibiyet seni moral motivasyon olarak da yükseltecek. Hem de oyuncuların performansını yükseltecek. Ee, onun için yarın çok zor bir maç olacak. Ee, ama yarın için ben çok umutluyum. İnşallah da e, Galatasaray oradan puan alacak.
Evren abi ilk incelemelerini yaptı. Ee, bir süper chat var. iki bin altı yüz kişiyiz bu arada. Sadece üç yüz seksen üç like var. Bunu da kabul etmemi beklemiyorsunuz herhalde. Lütfen rica ediyorum. Hadi hep beraber iki bin like'ı görelim. Hemen oradaki sohbeti kapatıyorsunuz. Şu tuş var. Bastığınız anda like sayımız artıyor. Bir anda hadi iki bin like. Anisa Avcıoğlu demiş ki bildiğim tek şey Ümit abi ne derse o olur. Hadi abi demiş. Sevgili Ümit abi. Senle devam edeceğim Okan abi müsaade ederse eğer. Nasıl bir oyun bekliyorsun? Yarın Galatasaray beklemeli mi? Yoksa tadını mı çıkarmalı? Keyif mi almalı? Kora kor mücadeleye mi girmeli? Ne yapmalı Galatasaray? O taktik ve oyun planı olarak ne bekliyorsun? Serdar da demiş ki selam herkese, Serdar Kelleci abim nerede? Serdar Kelleci abin yarın bu saatlerde bizlerle. Buyurun Ümit abi.
Ya nasıl bir on birle çıkacağı önemli. Şimdi Sanchez tamam banko.
Birazdan muhtemel on birleri vereceğiz ama bir hani böyle bir istiyorum ki bir normal gidelim tek tek.
Tamam. Sanchez banko. Tamam.
Hepimiz bir yorumlayalım. Ben de yorumlayacağım müsaade ederseniz.
Yani bak Sanchez'in yanı Nelson mu olmalı?
Sonra da on birler.
Abdülkerim mi olmalı? Kaan mı olmalı?
Sence?
Sanki bu maç için böyle Sanchez Nelson olmalı gibi düşünüyorum. Kaan'ı orta saha oynatması gerektiğini düşünüyorum.
Ama ilk kez deneyecek.
Fark etmez ki. Sanchez de Abdülkerim de ilk kez deneyecek. Yarım yamalak oynadılar ama.
Evet.
Ha Ümit, sözünü kesiyorum.
Estağfurullah.
İki tane e, sürpriz varmış. Yani geçen bu iki sürpriz oyuncu oynatacakmış. O aklıma geldi.
Kadroda iki sürpriz var.
Ha, kim
Bunu
Okan Hoca mı?
acaba? Ha, kim onu merak ediyorum.
tweet atalım.
Onu onu da konuşabiliriz.
Okan Buruk
Kim olabilir?
Yani pozisyon
yarın Galatasaray'ın
Ha, oyuncu sürprizi herhalde.
sürprizi mi, oyuncu sürprizi mi?
yarın Galatasaray'ın kadrosunda iki sürpriz
Ha, o
Abi
var.
pozisyon da olabilir. Bak onu bilmiyorum.
ya şimdi Evren abi bunu diyor da oyuncu sürprizi kim olabilir ki? Kim olabilir?
Kesinlikle Nelson.
Ziyech yok.
Bak kesin Nelson.
Ama Nelson sürpriz olmaz ki.
Ama doğru, oyuncu sürprizi olmaz da pozisyon sürprizi olur.
Hayır, Nelson sürpriz değil ki.
Pozisyon sürprizi olur.
Şöyle sürpriz olur abi. Son iki üç maçtır Nelson yok.
Ama yok ya. O...
Pozisyon sürprizi olabilir. Büyük bir ihtimalle. O dediğin işte Kaan'ı belki de şimdi aklıma
Oğlum.
Ben ne düşünüyorum?
geldi dediğin.
Bak Evren abi bunu söylüyor ya.
Bravo abi.
Acaba diyorum Kaan Ayhan sol bek mi oynayacak?
Aa,
Ben bak ben girmek istemiyorum. İstiyorsan sen tamamla, ondan sonra ben tahminimi söyleyeyim.
Çünkü bak.
Ben hatta biliyor gibiyim.
Abi ben şimdi burada benim tek kafamın almadığı yer Abdülkerim. Bunu yedek bırakacak mı bırakmayacak? Bırakırsa haksızlık.
Söyleyeyim o zaman müsa müsaade edersen söyleyeyim.
Bırakmasa başka bir dert.
Galatasaray'ın
Sol beke mi alacak diyorsun?
Yok. Kaan'ı
ee,
sağ bek Sacha Boey, sağ stoper Davinson Sanchez,
Abdülkerim'i.
Evet.
sol stoper Nelson, sol bek Abdülkerim,
Evet.
oo.
Olabilir.
orta saha Torreira, Olive, e, Torreira Kaan, önlerinde de Kerem olma ihtimali çok yüksek.
Kaan. Evet. Oliveira mı Kerem? Olmaz. Kerem onu... O zaman bir altı iki sekiz.
bir altı iki sekiz önlerinde derken yanlarında.
Ha, yanlarında.
Ya, ya da iki altı bir sekiz.
Tamam.
E, tamam, iki sürpriz çıkıyor o zaman.
Tabii iki altı bir sekiz.
Abdülkerim sol.
Hazır Ziyech yok.
Mertens oynamayacak.
Benim tahminim Tete Ziyech, özür diliyorum Tete Zaha, önlerinde Icardi, hamle oyuncusu olarak da Kerem'i bekletecek.
Kerem Zaha. Ziyech yok. Abi Kerem'i kesmek de haksızlık.
O zaman Kerem'i oynatacak, Tete'yi hamle oyuncusu olarak tutacak.
Yani şu maçta
İki tane süper chat var abi, özür diliyorum. Davinson Sanchez orta sahada oynayıp Nelson Abdülkerim defansta oynasa nasıl olur? Bir onu değerlendir abi.
o da olabilir. Bak bu sürpriz olabilir.
Tolga Arslan demiş ki abiler bence ilk yarı iki altı Torreira Kaan ve bir sekiz Oliveira ile başlayıp orta sahayı defansif iyi ayakları kullanmamız lazım. Kerem bitmedi abim.
Ben tam bak.
Kerem ve Barış ile başlayıp takım savunmasını kuvvetlendirmemiz lazım. Bitirmedi. İkinci yarıda Zaha, Tete, Mertens ve Ndombele'yi oyuna girdirirsek teknik kapasitesi oyuncular kapasite olan oyuncular Manchester'a ters ayakla yakalarız ve maçı alırız. Ziyech Mertens'in yerinde olsaydı ümidim yüzde yüz olurdu demiş. Ümit abi anlık üç bin kişilik altı yüz on beş like var.
Ben diyorum ki
Sanchez de çok iyi olurmuş ya.
Like'ınıza kuvvet.
Orta sahada Sanchez de sanki iyi olur gibi başlangıç.
nasıl abi? Sanchez.
Davinson Sanchez.
Ha tabi. Bak Sacha Boey, Sanchez, Nelson, Abdülkerim ya da Kaan önemli değil.
Evet.
Bak üçlü orta sahaya çıksın. Kerem, Zaha, Icardi çıksın. Galatasaray da gol bulur. Gol bulmadan zaten maçı sıfır sıfır bitme şansı yok.
Yok.
Galatasaray gol almak yani
Ben de öyle düşünüyorum. Gol de yiyebilir.
yani ama
Yer.
Yarın saat Yarın saat on iki sıfır bir Galatasaray sıfır Manchester United sıfır.
puan almak istiyorsa gol atması lazım. sıfır sıfır.
<laughs>
Abi, tamam da bak bu var ama bu var da ihtimal ne?
Abi abi. Ya beklenti ne dersek bir şey söyleyeyim mi? Sen şu şunu
Yani şu ihtimal mi? United deplasmanından gol atmadan puan almak binde bir ihtimal. Olursa da yapacak bir şey yok.
sana tuhaf bir şey söyleyeyim mi? Sanki he,
O da olur. Puan alsın da atmadan alsın.
Ha.
sanki United gol atamayacakmış gibi bir his var. Bak bir teknik bir şey değil.
Baba puan alsın da gol atmadan alsın.
His.
Baba şimdi doğruyu konuşmak lazım.
Tabi. Tabi abi.
Yani iki atıp alamayacağını sıfır sıfır üstünde puan alsın.
Doğru abi.
Ama matematik ya da kağıt üzerinde gerçek nedir?
Evet.
Sen şimdi Chelsea'den puan aldın değil mi? Yendin.
iki sıfır yendik.
Gol atmadan alma şansın var mıydı?
Yani imkanı yok.
Ankara Gücü bile mesela döndü geldi burada. Veyahut da bir tane attı, iki tane yedi.
Bir tane attı.
Yani bu deplasmanlar böyledir. Tek kafamdaki soru işareti sol bek. Onun dışında kim nerede oynayacak bilmiyorum. Yani Angelino oynayacak mı oynamayacak mı? Onu çok merak ediyorum.
yüzde doksan Abdülkerim yarın sol bek.
yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz sol bek Angelino.
Oo.
Çok iddialı Okan abi. Sen ne düşünüyorsun Okan abi?
Bak.
Biraz da senin analizlerini alalım.
Ben bak buradan Galatasaraylılara sesleniyorum, söylüyorum.
Kim dedi sol bek? Angelino.
Angelino.
Angelino yüzde doksan dokuz nokta dokuz Angelino. Bak buradan Galatasaraylılara sesleniyorum. Haftaya cumartesi günü yayın,
Ben bir kadro yapıyorum.
Sen yap abim.
haftaya cumartesi mi yayınımız?
Evet.
Ha, yok yok bizim yayınımız bu üçlünün Sözde Futbol.
Yarın mı? Hı.
İlk yayınımız haftaya cumartesi.
Sözde Futbol haftaya cumartesi günü.
Evet.
Bunu not alın arkadaşlar. Galatasaray puan alacak. Bak yenilmeyecek. Okan Koç söylemişti dersiniz dersiniz. Yani aklınıza gelen.
Sana helal olsun ya.
Yok neden ama?
Sen var ya sen.
Hayır şimdi kardeşim bunlar bizim Türk takımlarımız ne olursa olsun.
Orası öyle.
Buna o edebiyata girmek istemiyorum. Fener, Beşiktaş, Galatasaray teknik olarak hem teknik olarak hem alması gereken e, puanı alacak kardeşim ne olursa olsun.
Teknik olarak sen söylüyorsun şu anda.
Manchester'ın iyi kötü çok çok da iyi zamanlarında gittik Chelsea iki sıfır yendik biz orada.
Taktik sistem sabaha kadar anlatın. Kim oynuyor, ne oynuyor fark etmez kardeşim. Yarın o futbolcuları mental fizik olarak hazırlaması gerekiyor Okan Hoca'nın. Bu maçtan en kötü mağlup olmamak için biz bu maça çıkıyoruz gibilerinden o futbolcuyu hazırlaması gerekiyor ki hazırlayacaktır. Bak Galatasaray en tehlikeli anı hangi andır biliyor musun Galatasaray'ın? Biliyor musun hocam? Üstüne gelen takımlar Galatasaray'a geldiği zaman üstüne gelen takımlar o zaman Galatasaray çok tehlikelidir. Alan bulduğu zaman Galatasaray çok tehlikeli.
Ayarı verir gönderir.
İnşallah bak Galatasaray hep derim ben kapalı defanslara karşı sıkıntı yaşıyor ama üstüne gelen takımlara karşı çok kolay pozisyona giriyor ve pozisyon buluyor, gol buluyor. Neden? Süratli, çabuk ve çok çabuk topu çıkartıyorlar.
Çok hızlı sonuca gidiyorlar aslında.
Evet top işte az önce ne dedim?
Yani sadece şu var abi.
Çok.
otuz metre top süren bir oyuncudan ziyade bir uzun top. Yani bu uzun topu Abdülkerim atar mı sana? İhtimaldir. Bu uzun topu Torreira atamaz belki ama Oliveira bunun babasını atar. İleride Zaha ya da Kerem'den birinin buluştuğunu düşün. İçeriye orta ve gol.
Evet.
Galatasaray'ın bir gol atması ortalama aslında altı yedi saniyesini belki on saniyesini bulabilir. Doğru mu? Katılır mısın?
Ya onu söylüyorum zaten. Sen şimdi açtın onu farklı cümleler kurarak.
Yok hani otuz metre koşarak değil de daha farklı bir stili var Galatasaray'ın.
İşte çok çabuk geçiyorlar dedim ya.
Evet. <laughs>
Topla topsuz fark etmiyor dedim. İki türlü geçiyorlar dedim sevgili Usta.
Evet abi.
Yani illaki açmana gerek yok. İzleyiciler yani anlayabiliyor bu kadar. <laughs> Yani gerek yok detaylara girmek.
Bışar, futbol oynadık sonuçta. Yani biz sen...
Yani şimdi kalkıp sen bana niye anlatmaya çalışıyorsun kardeşim? Aptal birisi mi var kardeşim?
Yok o izleyicilere açıyor ama yani gerek yok diyor.
Yok hayır, izleyiciler izleyici. Okan abi özür diliyorum. Sana açtı, açtım, hadsizlik yaptım. Hakkını helal et.
iki Ekim Pazartesi iki bin yirmi üç tarihini hatırlayın.
Ne olur. Kusura bakma dedim ya devam.
üç Ekim Salı günü Galatasaray puan alacak Manchester'dan. Görün bak Okan demiş dersin.
Hadi inşallah abi. Ağzımı alıyorsun ya.
Ama bak sistem taktik diyoruz ya. Şimdi tabii Galatasaray'ın iyi bir kadrosu var. Bu tür maçlara da oyuncular farklı motive olur. Herkes yaşadı bunu. Ben kardeşim Anadolu takımlarına karşı, derbi maçlarına karşı ve Şampiyonlar Ligi arenası muazzam bir yerde. O sahaya çıkıyorsun ya. O müziğin sesi seni motive ediyor sevgili Bışar.
Değil mi abi?
Tabii canım o müzik var ya Şampiyonlar Ligi'nin müziği. O seni motive ediyor. Şimdi o futbolcular da uzun zamandır o arenaya çıkmayan oyuncular var kardeşim. E şimdi oyuncular o maça çıkarken e bir de vitrin. E biz bu maçtan puan puanlar alıp gol atıp asist yaptırıp anladın mı? Bu tür. Bak şimdi eski, eski hayır eski günlerim niye kötü olmuyor ki?
Çalma. Çalma şu müziği. Okan da çok kötü olur.
Eski anılarım depreşiyor.
Sevinirsin işte diyorum yani.
Eski anılarım da tabii eski anılarım
Duygusallaşırsın.
Ha.
depreşiyor.
Güzel müzik abi.
Abi şu, şimdi bu koridordan çıkıyoruz o mikserden filan. Şu müzik çalıyor.
Evet.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi? Tüylerim diken diken oldu şu anda.
Kim bulmuş lan bu müziği?
Yanımda
Birine yazdırmışlardı da özel olarak yazdırmışlardı.
Ya bunu elli yıl sonra da dinlesen yani acayip bir şey ya. Yani
yanımda bir bakıyorum abi Crespo.
Şöyle dursana abi. Şöyle, şöyle, şöyle dursana.
Yanımda bir Crespo.
Okan abi şöyle dursana.
Öyle değil böyle dururum ben. Yanımda Crespo. Bir bakıyorum abi Hasselbaink, Daniel Duff, Veron, Lampard. Sakız çiğniyor böyle hocam bir gör nasıl rahatlar. Ben böyleyim hocam. Tir tir titriyorum anasını satayım yirmi yaşındayım. Baba sakız çiğniyor. Crespo şey yapıyor poposuna vuruyor böyle Veron. <laughs> Ben diyorum ne yapıyor bunlar falan filan derken. Ya bu çok farklı bir arena.
Ümit abi senin kariyerinde var değil mi? Bir on on iki tane var herhalde.
Tabii canım. Hocanın çok var.
Beş tane var ya.
Hocanın çok var. Hoca daha fazla oynadı büyük takımda bizden ya. beş senesi altı senesi.
Ümit abi bunu ama yadırgıyor. Herhalde bir on beş yıldır duymadı ya bu sesi.
Hı?
<laughs> Müziği diyorum. Oy.
Ama o telif gelmez mi?
Buradan gelmez ya. Buradan sağ olsun YouTube bizi özgür bırakıyor biraz. Evet biraz
Bu müzik güzel müzik.
Yani
Bu müzik eşliğinde yayın yapalım abi.
durdurdum.
şunu söyleyeyim sevgili Bışar.
İşte bütün alttan
Hafif böyle.
Sevgili Bışar, sözümü bitirmedim.
alttan.
Müsaade eder misiniz?
Buyur abi ama sen de bir, bir, bir virgül istiyorum.
Sevgili Ümit Özat.
üç bin üç yüz kişiyiz. altı yüz seksen altı like var.
Arkadaşlar lütfen likelayın, beğenin, takip edin.
Lütfen. Like bak vallahi para para mara, para süper chat atarsanız hayır demeyin.
Destek olun bize ya. Para para istemiyorum diyecektik başta.
Ama ama like atarsanız gerçekten bizi çok mutlu edersiniz ya.
<laughs> Onu da gönderin baba.
Tek istediğimiz like'ınız ya. Like'ınıza kurban. Buyur Okan abi.
Şimdi önemli olan bir de şu var. Şimdi e, Oğulcan bağlandığı zaman daha çok detaylara girecek, anlatacak bize. Manchester'ı iyi takip ediyor. Avrupa maçlarını özellikle geçen konuştum, bir şeyler anlattı bana, inanamazsınız. Sanki oynamış gibi, o sahanın içinden gelmiş gibi Evren abi biliyorsun konuştuk ya. Yani o da
Ahmetcan demiş ki bir maç yedek kulübüsünde Şampiyonlar Ligi maçı izlemiş, anlatışa bak.
Sana mı diyor?
Yok.
Sana Okan abi diyor.
Ama o, o maç var.
ne diye?
Başka da yani hep bilmiyorum.
Bana da gülüyor Ahmetcan demiş.
O...
Ne diye?
Ahmetcan kim lan?
Bilmiyorum, tanımıyorum.
Ya Allah aşkına göstermeye
Yok.
Yok yok, nerede?
gerek yok.
Bir maç mı oynadın sen?
Ahmetcan fena atlamış yani.
Ha?
Ha?
Yok canım oynadı ya.
Bir maç yedek kulübesinden izlemiş diyor Okan abi için de.
Yok be, oynadı o.
Yok be abi, altı maç oynadım ya.
Espri yaptı.
Yok hayır, bir de adam yani Türkiye futbol tarihinin en efsane beş maçını say.
Altı maç oynadım.
Bir tanesi Beşiktaş'ın Chelsea maçı oldu ilk on bir.
Ya bari Google falan açsın da oradan baksınlar. Böyle
Bak ayıp yani, bari bunu söyle.
Aynen, fark etmez.
saçma sapan da.
Bir maç, iki maç.
S H yazılım iyi yayınlar demiş, çok teşekkürler.
Bir maç, iki maç, üç maç.
Yok komik olan senin anlatışın değil.
Yok yok, fark etmez. Sonuçta Allah.
Onun bu kadar hani e, bu kadar yanlış bilmesi yani, kibar olmaya çalışıyor.
Hayır, bu
Bu yanlış bilmek değil, kusura bakma.
Yani işte ben kibar olmayı.
sallamaktır yani. Değersizleştirmeye çalışıyor da olabilir. Çok
Aynen öyle yani. Bu yanlış
Değerli.
şükür oraları gördük.
Evet.
bilmek değil yani.
Ama o da bizi televizyondan izledi. Yani sonuçta biraz da anlayışla karşılaması lazım. Kardeşimiz, dostumuz, abimiz. Yani anlıyor ne demek istediğimi. Boşver, oralara girmek istemiyorum. Selamlar, sevgiler kardeşim yine. Büyüklük, erdemlik bizde kalsın. Yani şunu söyleyeyim. Ee, sevgili Bışar, şimdi önemli olan sağ sol kanat benim için abi. Önde kanat forvetlerde.
Evet abi.
Sağda solda mesela kalkıp solda Zaha'yla, sol, e, solda Zaha'yla, sağda da Tete ile başlarsa Galatasaray'ın puan alma imkanı yok kardeşim. Şimdi Zaha takip edemez bek oyuncusunu. Sol tarafta da Tete dediği gibi bıdı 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 oynuyor. Yani çok fazla geri de gelen bir oyuncu. Geliyor ama e, gölge markaj deriz biz. Yani gerçi bas, bas yapmıyor. Yani o, o tür baskıları yapmıyor. Burada kanat forvetlerde Barış'ı, sol tarafta da Kerem'i, orta sahayı üçleyip Kaan, Oliveira şey yaparsa, neydi onun ismi, Torreira yaparsa merkezi kapatacağım. Bölge oyunu, iki tane uçurtma abi, at defansın arkasına. Aynı Fenerbahçe maçı gibi bir senaryo izleyebiliriz. Belki üç sıfırda olabilir maç. Bu süratli oyunculardan.
Bunu tweet atalım. Galatasaray yarın United'ı üç sıfır yenebilir.
Böyle bir senaryo da gerçekleşebilir.